Evet sevgili seyirciler. Piyasada bu kadar futboldan anlamayan ve büyük paralara büyük büyük laflarla yorumlar yapan, benim şahsen seyrederken uyuz olduğum, birçoğunuzun da sıkıldığı ve taraflılığı yüzünden bunaldığı futbol yorumcuları yüzünden açtığım yeni Futbolun Volkanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda tuttuğum takımın hiçbir önemi olmadan gördüğüm her şeyi tarafsız, sade bir vatandaş gözüyle, bazılarının dediği gibi kulübün içinden gibi saçma sapan yorumlar olmadan, bir yöneticiden aldığım bilgi gibi özellikler olmadan seyrettiğim maçları eski bir futbolcu, alt düzeyliklerde oynamış, alt düzeyliklerde hakemlik yapmış, lisanslı bir futbolcu olarak, eski bir lisanslı hakem olarak gördüklerimi en güzel şekilde yorumlamaya çalışacağım. Bu maceramızda sizler de her videoda bana eşlik ederseniz, yaptığınız yorumlarla bana katkıda bulunursanız kanalımız çok daha ileri gidecek, daha çok kişiye ulaşacak ve tarafsız yayınlarla daha çok kişi buluşabilecektir. Lütfen o yüzden abone olma ve beğenme tuşlarını unutmayalım. Bugün Türkiye Süper Ligi'nin ikinci devresi başladı. İlk önce Başakşehir Karagümrük takımını çantada keklik görünmesine rağmen zorlanarak yendi. Ve ben Karagümrük'ü gerçekten beğendim. İyi bir iki oyuncu takviyesi yapmışlar ve çok güzel ataklarda bulundular. Başakşehir ise geniş kadrosuyla ve gol krallığı adayı Shomurodov ile yine kazanmayı bildi. Ve ciddi bir tehlike oluyor şu anda. Üçüncülük ve dördüncülük sıralamasında ciddi bir adaydır Başakşehir benim de gördüğüm kadarıyla. Şimdi Galatasaray maçına gelirsek az önce ilk yarı bitti. Galatasaray adeta bir devre arasını komple boş geçirmiş değerli arkadaşlar. Galatasaray'da zaten belirgin bir düşüş vardı ama devre arasında da ne antrenmanlarla ne motivasyon konuşmalarıyla bunu giderememişler belli ki. Henüz transfer de yok biliyorsunuz. Evet, Osimhen yok diyorlar ama Icardi var. Ki Osimhen'in de formsuzluğunu Afrika Kupası'nı izleyenler sanırım görüyorlardır. Bence Osimhen'in olmaması bir eksiklik değil şu anda. Aynı şekilde Torreira ve Sara son anda maç kadrosundan çıkarıldılar. Ama onların yerine de Lemina ve İlkay gibi iki tane değerli oyuncu var. Singo eksik diyorlar ama Singo zaten kaç maç oynadı arkadaşlar Galatasaray'da? 2 ya da 3 maç oynamıştır belki. Yani hatırda kalan bir maçı dahi yok. Belki bir maçta bir garip bir hareket yaparak adamı geçmesi herkeste bir yer etti. Ben de anlayamıyorum bazı oyuncuların neden bu kadar abartıldığını. Onu öte yandan Gaziantep gibi başaltı takımlara bakarsak pehlivanlarda biliyorsunuz Kırkpınar'da baş pehlivanlar, başaltı pehlivanlar diye sıralanırlar. Yani tam kafa takım değil de kafa takımın altında düşme potasının üstünde takımlardır bunlar. Gaziantep'te ligimizin iyi takımlarından biri ve bu takımın ilk 11'inden 5 tane oyuncu yok arkadaşlar ve bunlar yani Badu Endaye gibi, Mbakata gibi, Kozlowski gibi, Kamara ve Rodriguez gibi çok değerli oyuncular onlar için. Üstüne üstlük hocaları Burak Yılmaz da ki gerçekten iyi bir genç hoca. Burak Yılmaz da cezalı biliyorsunuz. Başlarında hoca bile yok. Bu kadroyla İstanbul'da Galatasaray'ın karşısına çıkıyorlar. Ve Galatasaray 45 dakika boyunca kaleyi bulan tek bir isabetli şut atamadı arkadaşlar. Yani kornerleri var ama hiçbir önemi yok. Kornerler biliyorsunuz normalde zaten pozisyon sayılmaz. Bu 300 milyon eurolara yaklaşan bir kadro karşısında sadece orta sahada Ogün ve Maxim'le oyunu dengelemeyi başaran bir Antep çok güzel bir mücadele sergiliyor. Evet, Antep de çok büyük iş yapmıyor ama baktığınızda ilk 21-22 dakika kaleye şutu yok. Denemesi dahi yok Galatasaray'ın. İlk şutu Yunus'un berbat bir vuruşu. Peşinden 23 ve 24. dakikada yine Icardi'nin çok kötü iki vuruşu var. Bunların hiçbiri kaleyi bulmadı. Ama maçın en önemli pozisyonu 28. dakikada Gaziantep'in attığı kornerde Uğurcan'ın çıkardığı pozisyon ki devamında Uğurcan iki defa daha top çıkarttı. Bunun dışında zaten maçta şu ana kadar bir pozisyon yok arkadaşlar. 35. dakikada Szalai ilginç bir pozisyon yaptı. Bakın bu pozisyona dikkat edin. Bu pozisyonda yavaş çekimde baktığınız zaman Szalai'nin yaptığı hareketin penaltı olabileceğini göreceksiniz. Ama tabii ki Türkiye'de Galatasaray ve tabii ki Fenerbahçe gibi büyük takımlar mercek altına alındığı için diğer takımların pozisyonları çok incelenmiyor ve geçiştirilip gidiyor. Bakın o pozisyonda Gaziantep'li oyuncu kanattan girdi ve Szalai'nin önünde ayağını topun önüne koydu. Szalai ayağına müdahale ederken de adamın ayağına vurdu ve yere düşürdü. Topa falan müdahale etmedi. Ha, şimdi bu pozisyonda ben penaltı verir miydim hakem olarak? Hayır, vermezdim. Bu çok basit bir pozisyon. Futbol içinde olabilen bir pozisyon. Ama aynı Szalai 2 dakika sonra 37. dakikada karşı kalenin orada ceza alanının hatta dışında olmasına rağmen arkasından gelen adamın rakibine daha hiç dokunmadan bile taklalar atarak penaltı bekledi. Seyirci de ıslıklayarak penaltı talebini dile getirdi. Arkadaşlar, Galatasaray'ın artık Galatasaraylı oyuncuların bu tip şeylerden vazgeçmesi lazım. Barış Alper çığlık atmadığı zaman, yerlerde taklalar atarak faul beklemediği zaman gerçekten iyi bir oyuncu. Etkili oyuncu. Ama bakın bugün maçta 45 dakikada hiçbir şey yapmadı. Sahada Galatasaray adına ne yaptığını bilen tek bir oyuncu var. O da Leroy Sané. Gerçekten aldığı paranın hakkını veriyor.
<coughs> Hepimize bu ne kadar iyi bir futbolcu diye izletiyor. Ama tek bir futbolcu yetmez arkadaşlar. Antep zaman zaman üçlü, zaman zaman dörtlü sıkıştırmayla sonunda Sané'den topu alıyor. Ama onun dışında bakıyorsunuz 6. dakikada İlkay Ogün'ün ayağına resmen basıyor. Hakemin önünde basıyor. Maç pozisyon devam ediyor. Daha sonra hakem sarı kart vermek yerine kendisine ikazda bulunuyor. Lütfen diyor. Biraz daha dikkatli diyor. Arkadaşlar tersi olsaydı, Antepli oyuncu İlkay'a bassaydı sizce uyarı verir miydi? Yoksa sarı kartı çıkarır mıydı? 8. dakikada Barış Alper yine gidiyor net şekilde rakibin ayağına basıyor. Ve ondan sonra adeta o hakeme hesap soruyor. Hakem ona lütfen biraz daha yavaş olur musun diye ricada bulunuyor. Bunlar saçmalık arkadaşlar. Galatasaraylı oyuncular bu işlerden vazgeçmeli. Ligimizde zaten bu ayağa basma hastalığı da terk edilmeli. Ben bu kadar yıl futbol oynadım. Sizlerde de mutlaka aranızda oynayanlar var. Halı sahada bile oynayan insanlar var. Hiçbiriniz birbirinin ayağına basmaya geliyor musunuz arkadaşlar? Bu tesadüfen olan bir şey değildir. Kimse kimsenin ayağına durup dururken basmaz. Kimse bana pozisyon gereği diye anlatmasın. Çünkü pozisyon gereği değil bunlar. Adamın resmen bir sonraki hamlesinde korkmasını sağlamak için ayağına basıyorsunuz. Kısacası Galatasaray şu anda çok kötü. İkinci yarıda bakalım ne yapacak? Elbette favori olan o. Tabii ki kaleyi bulan olmasa bile bir anda bulduğu zaman golü atabilir. Ama bu gidişat Galatasaray adına iyi değil. Ve Fenerbahçe eğer ikinci yarı iyi başlarsa bu iş Galatasaray için gerçekten kötü neticelenebilir bu sezon. Gerçekten bu Galatasaray bu şekilde ligi şampiyon bitiremez arkadaşlar. İkinci yarıyı seyrettikten sonra maç sonu yorumlarımızda karşınızda olmak üzere görüşmek dileğiyle. Unutmayın, futbolun volkanı skoru değil oyunu okur.